Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı hobiler dilerim. Bayağı bir gene bir aradan sonra bir video daha çekeyim istedim arkadaşlar. Ee, kılıç ve moli videolarımız olacak. Arkadaşlar gördüğünüz üzere zaten burada fantom kılıçlarım vardı. Ee, ve bir sürü yavru yapıyorlar. Ee, kılıçlar şöyle söyleyeyim. Gerçekten hani sayı olarak baktığınızda ee, arkadaşlar beş on tane balık inanılmaz derecede yavru veriyor. Yani on tane dişiniz olduğunu düşünürseniz üç beş gün aralıklarla e, bir dişi yavru yapıyor. E, ve gerçekten yani buradan mesela atıyorum beş günde bir yapıyor. İşte altta bir grup daha kılıcım var. E, buradan işte bu beş günde bakın mesela şu an arada yavru var. Geziniyor, ben toplamıyorum da artık, şöyle söyleyeyim, bayağı çoğaldılar. Ee, bir de biliyorsunuz kılıçları biraz uzun sürede büyüyorlar. Büyüme hızları Tufex verildiğinde anca hızlanabiliyor canlı kurtlar. Ben de bunları vermediğim için kendi haline bırakıyorum işte belli bir boya kadar Artemia veriyorum ama Artemia'ya da bunları yetiştirmek imkanı yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Hani hangi birine ne kadar yetiştirebilirsiniz? Şöyle odaklasın. Burada dediğim gibi düzler var arkadaşlar. Düz cam gözler. Burada ee, Berlin kılıç da Tricolor kılıç ve Phantom e, pardon e, cam göz ay kuyruk kılıcımız var. Burada ay kuyruk mollerim var siyah. E, tam damızlık oldular arkadaşlar. Geçen bir tanesi doğum yaptı. Tam siyahlar ya, gözükmüyorlar da siyah oldukları için. Ee, yani bir doğumda artık otuzun üzerinde yavru alıyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bunların yavrularını da göstereceğim. Şurada gözükenleri göstereyim. Çok harika maşallah. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bunlardan yavrularımız var. Düz de çıkmış olan yavrularımız var aylardan. Arada oluyor. Şimdi arkadaşlar konumuzu hiç sapıtmadan devam edelim. Burada Berlin ve Tricolor yavrularımız var kılıç olarak. Aynı şekilde burada da plati ve kılıçlarımız var. Bayağı varlar arkadaşlar. İsteyen herkese zaten dediğim gibi gönderimiz var. Burada sarı ay mollilerim var. Siyah mollilerim var. Siyah ay mollilerim var. Bunlar artık satış boyuna geldi arkadaşlar. Ee, üç buçuk dört santim balıklar. Bazılarının yani cinsiyet için daha erken. Mollilerde bayağı bir geç cinsiyet belirginleşiyor. Ama dediğim gibi e, isteyene işte düz isteyebilir, ay isteyebilir. Gönderim yapabiliriz arkadaşlar mollilerimizde. Kıpır kıpır onlar da bakın ne kadar hareketli ve sağlıklılar.
Burada e, cam göz, Berlin, e, normal kılıçlar, çeşit çeşit. Bakın erkek dişi artık belli de olanlar da var. Dişi dolu olanlar da var. Büyük. Burada da düz kılıçlarım var arkadaşlar. E, kırmızı. Panton da var aralarında. Yani bunlar biraz küçük boylar ama şunlar e, büyük artık satış kıvamındalar. Ben toplu veriyorum ama e, gönderim adetli isteyenlere de şehir dışı gönderiyorum. Şurada küçük olan ya, yani şu küçük gözlerde hep yavrular var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani bu buraya bir ışık çekemedik arkadaşlar. Kusura bakmayın. Burada da damızlıklarım var. İşte <clears throat> e, burada gördüğünüz gibi koyu kılıçlarımın damızlıkları var. Burada da yeni yavrulamış. Daha yavrularını toplamadım. Yani çünkü bayağı bir yavru var. Bakalım bunları da bir ara ayarlayacağız. Yani <clears throat> büyüme e, hızları yavaş olduğu için bir belli bir süreden sonra yer sıkıntısı oluşturuyor arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. Yani <clears throat> beş ay benim için büyük bir süre. Balığın büyümesi yani hobi için sıkıntı değil ama ya benim için beş ay çok büyük bir süre ve arkadan devamlı da yavru geldiğini düşünürseniz belli bir süre sonra yavruları koyamıyorsunuz. E, yavruları böyle beş yüzlü binli de yapamıyorsunuz. Çünkü ba-, yalık, balıklar büyümüyor. Sadece yem sarfiyatında bulunuyor. Yenmiyor. Yüzlü gruplu yani iki parti yavru şeklinde koymanız gerekiyor ki balıklar büyüsün. Yani çok fazla karıştırdığınızda da inanın hastalıklar vesaireler, yanık büyümeler her şey oluyor. Burada cam gözlerim var, tüller. Burası sırf tül, bir tane iki tane düz dişim var ama bunlar da çok güzel, harika. Gördüğünüz üzere buradakilerin bir tane bir tane e, tül erkeğim var arkadaşlar. Gerisi hepsi dişi ve dişilerim dolu arkadaşlar. Yani ne demek oluyor bu? E, tül ribbon uzantılı erkeğimiz işliyor. Ama bakın şöyle söyleyeyim. Bunda e, iki tane organ var. Bir tanesi uzun ribbon şeklinde, bir tane de altında küçük üreme organı daha var arkadaşlar. Yani <clears throat> bu kan ribbon olmasına rağmen üreyebilir vaziyette. Şu alt kısmında bir tane daha üreme organı var arkadaşlar. Yani o uzantıdan hariç bir uzantısı daha var. Dişilerimiz de genç dişilerimiz, onlar bile yavaş yavaş karın şişirmeye başlamışlar. Geçenlerde vardı bir tane erkeğim, böyle tül kendime ayırmıştım. Onu da aldılar. Gelip zaten damızlıklara direkt saldıran çok oluyor. Belki ileride arkadaşlar, yani büyük emekler verdim ben bu balıklara. İşte burada da pletilerimiz var. Ee, papağan pleti, işte Simpson pleti, işte birkaç tane daha, bir tane daha çeşidi vardı, unuttum ismini de.
Buradaki platilerim de arkadaşlar <clears throat> devamlı yavru yapıyor. Ee, çok sayıda da balığım var. İşte dediğim gibi yer sıkıntısı büyük yer olmadı şimdi. Benim yüz on metrekare bir yerdeyim ama yeterli gelmiyor bazen arkadaşlar. Gerçekten yeterli gelmiyor. İşte bu balıklardan belki ilerleyen zamanlarda çıkabilirim. Sırf e, büyüme hızları beş ayda olduğu için arkadaşlar. beş ay sürüyor yani ne yazık ki beş ay falan sürüyor. dört beş ay sürüyor satış boyuna gelmeleri. Ya bunları tabii inan ki, inanıyorum ki iki buçuk üç ayda satış boyuna getirenler vardır. Mesela özellikle çiftlikler çok hızlı balıkları büyütüyordur. Çünkü alanları büyük, devamlı su akışı oluyor ve balıklar hızlı büyüyor arkadaşlar. Yani bizim küçük akvaryum ortamlarında kurt vermezsen balık büyümüyor. Kurt vermeyi hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Kendi adıma söylüyorum. Yapanlar, arındıranlar, suda işte dört gün devamlı suyla döndürenler falan, bunlar illaki sağlıklı Tufex çıkartıyordur ama yani bir tanesinde bir sağlıksızlık oldu mu bütün balıklara hastalık bulaştırıyor. Hatta insana bile bulaştırıyor. Ya, ya da Tufex'i kestiğinizde balığın iştahı kesiliyor, yemiyor, parazit oluyor vesaire, bir sürü şeyler oluyor. O yüzden ben normal artemia, bu boydaki balıklarımı artemia veriyorum. Ondan sonra belli bir boydan sonra büyük tanka alıyorum. İşte bu büyük tank meselesi de geç büyüdükleri için arkadaşlar, yani bir döngü oluşturamıyorum. Devamlı yavru, devamlı yavru ve büyümeyen yavrular oluşuyor. Lepistes'te bu sorunu yaşamıyorum. Kılıçların bazı türlerinde yaşamıyorum ama çoğu molilerde işte atıyorum bazı tür kılıçlar geç büyüyor. Onlar bana gerçekten sıkıntı oluşturuyor. Sağlık açısından e, sağlıklarının bozuldukları da kalabalık olduklarında oluyor. Yani düzgün az sayıda, bakın burada mesela bir dişinin tek doğumu var burada. Tek moliler damızlık oldu diyorum ya. Bak çoğu ay çıkmaya başlamış. Daha yavruyken kuyruk açılımlarından anlıyorum. Maşallah çok da güzel, simsiyah hepsi. İşte bu balıklar aslında çok güzel, kıymetli balıklar ama piyasada çiftlikten e, gelen balıklar olduğu için yani ne yazık ki satışı çok küçük rakamlar oluyor. Hani tamam e, herkes alsın ama pet shoplarda büyük paralara satılıyor bunlar. Ucuz paralara satılmıyor nihayetinde. E, yani nereden baksan yedi buçuk ile on liradan aşağı balık yok. Bu arada konu dışında ama e, Venezuela orangeler arkadaşlar yumurta yapıyor şu an ve yiyorlar. Afiyet olsun. Gördüm yani. Ee, şimdi müdahale edebilirsek edeceğiz. Çünkü boş akvaryum ayarlamak gerekiyor.
Burada da molilerimiz var. Siyah molilerimiz, yavruları. Burada bir yani her dişiden farklı yavrular çıkıyor. Bu dişimiz de mesela tek doğum bunlar. Akvaryum içinde de bıraktım. kırka yakın yavrusu var. Bir molinin kırk tane yavru yapması güzel bir şey. Tam damızlık olduğu zaman kırk ya da elli tane yapabiliyorlar ama öyle yüz tane iki yüz tane inanmayın arkadaşlar. Bu kadar yapamazlar. Ben çünkü balıklarımın damızlıkları çok büyük. Yaptıkları yavrular sepet sistemi var. kırk ile dediğim gibi elli tane geçmez. Kılıç da e, yapabilir, plati de yapabilir. yüz taneye yakın yapan da vardır. Ama Molly'de ben ihtimal vermiyorum arkadaşlar. E, çok zordur yani. E, arkadaşlar bu balıklar da gördüğünüz üzere güzel. Yani burada lepisteslerim vardı. Sonradan kılıç atmak zorunda kaldım. Burada da koyu kılıçlarım var. Şimdi gene toplayacağım. Bunlarla bunlar bir boy olsun. Burada kılıçlarım var arkadaşlar. Yani dediğim gibi her yer kılıçlar sarmaya başladı. Bu benim biraz da canımı sıkmaya başladı. Komşunun oraya bile kılıçla doldurdum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Burada da platiler var arkadaşlar bu uzun akvaryumda. Bayağı bir plati burada da var. Bu arada meleklerimiz de yumurta dizmiş. Onları da almak gerekiyor. Dün bir tane iki gündür duruyor. Tahmin ediyordum. Almadım. Onlar da gitti arkadaşlar. Yemişler, biraz kalmış. Onu da koymaya değmez diye ellemedim. Burada kılıçlarımız var arkadaşlar. Buradakiler de düz kılıç ağırlıklı plati de var aralarında. Burada kılıçlarla birkaç moli var. Şöyle dalmaçyalı molilerim var. Bunlar da o siyahlardan çıktı ama şu an dediğim gibi stabil siyah çıkıyor. Daha önce yanlış eşleştirme yapmışlar herhalde. Şimdi arkadaşlar bakın burada bayağı balık var. Bunlar beş aylık olan balıklar da var. Büyümüyor çünkü çok fazla balık vardı ve güçlü beslenilmediği zaman ilk zamanlar balıkların gelişimi yavaşlıyor. Bakın şu altlarda tek tek küçük küçük balıkların öldüğü, yanık kalan, yılan olan balıkların öldüğünü göreceksiniz. Aslında vakit olduğu zaman bu balıklar muhakkak e, zayıf olanların ayıklanması, toparlanması e, gerekiliyor. Bakın mesela şu siyah, mesela o balık ölecek. E, bir hafta on gün daha yaşar ama muhakkak ölecek, yani o balığın toparlanması gerekiyor. Böyle şeylere dikkat edin. Şimdi <clears throat> özellikle az sayıda attım. iki yüz civarı dört yüz litrelik yavruluktan itibaren aynı kardeş boyları. Çok e, ufak bir iki gün farklı, en aşağı diyorum ya bir iki gün doğum farkı olan balıklar bunlar. Bunların tamamı koyu arkadaşlar. Koyu e, kılıçlar. Buraya özellikle koyuları aldım. E, yavrularını koyu olarak belirledim. Hatta şöyle yakın çekim olarak gösterebilirsek.
Şöyle koyularımız. Yavru bunlar arkadaşlar. Videoda biraz büyük olabilir. Yani yaklaşık bir santimlik balıklar. Bir aylık balıklar bir santim oldu. Yaklaşık beş santim olana kadar beş ay geçer arkadaşlar. Hesabımızı da hemen yaptık. Burada fantom kılıçlarla cam göz kılıçları bir araya getirdim. Dedim ki bunlara artemia veriyorum hala bu boydayken ara ara. E, bu yüzden artemia verdiğim için e, gelişimleri hızlanıyor. E, büyüme hızları güzel devam ediyor. Sağlıklı büyüyorlar. Yılan olan balık görmüyorum aralarında. E, tabii illaki zayıf olanlar var. Bakın mesela şu siyah falan. Ayır, ayırt edebilseniz aslında çok daha güzel olur. Burada da e, balıkların aslında özellikleri çok harika. Üst yeleleri e, sarı, kendileri simsiyah. Artık e, ayırmıştım ben biliyorsunuz. üç, e, bir yaklaşık üç ay önce tüm türleri ayırmıştım. iki buçuk üç ay önce. Ondan sonra son artık aldığım yavrular orijinal yavrular yani. Öyle söyleyeyim size balıklarımızın. İşte fantom kılıçların fantom kılıç olarak sade. Cam gözlerin cam göz ve koyuların koyu, e, platilerin plati olduğu yavrular ortaya çıkarttık. Burada sarı mollilerimiz var arkadaşlar. E, bunlar yaklaşık bir aylık balıklar. iki iki buçuk santim boylarında ama yani sayı az, yüz tane civarında, yüz yüz elli tane civarında koca akvaryumda. Ee, yani bunlar belki üç ayda yetişkin boyuna gelecek. Ee, düzenli bir yemleme yapıyorum burada da güzel bir şekilde. Ondan böyle gelişimi çok hızlı oluyor. Burada arkadaşlar üç beş tane albino kılıç var. Ee, yavru büyütüyorum, bakalım ne olacak. Bir tane koyu kılıcımız var. Burada balon platilerimiz var. Bakalım hayırlısıyla. Bunlar da büyüyor. Yani birkaç parti sattım arkadaşlar. Şöyle ellili yüzlü. Yani masraflarını kendilerini çıkarttılar, öyle diyeyim. Burada kılıçlarım var arkadaşlar. Ee, bir tane Çin kılıcım ve bir tane düz kılıcım var arkadaşlar burada. Hatta yok, yavru yapmamış. Hepsi lepistes yavrusu. Kılıçlarımızdan bekliyoruz. Burada karışık birkaç kılıcım var. Burada biraz kılıç var. Son olarak da arkadaşlar burada moli damızlıklarım var. Şimdi arkadaşlar ben moliler elli tane yavru yapmazdan kasıt. Bakın şu balıkların büyüklüklerine. Yani tam şu an e, aktif bir erkeğim vardı. O erkekte yok. Karınları da dolu değil. Bunların karınları şiş olduğu zaman İki baş parmağımı bir araya getirin. Öyle o kadar kalın oluyorlar. Ve devasa oluyorlar. Bunlar da bir aylık, yani bir ay değil on günde yapılan yavrular arkadaşlar. Şurada baya baya bir yavru var aslında da. Akvaryum çok büyük. Geniş açıdan telefonla bu kadar bakmak mümkünatı olmuyor. Burada da ne var? E, verifera, beyaz veriferalar var. Bir arkadaşım getirdi. Sarı moli ve altın siyah ne diyor? Tuxedo moli mi diyorlar bunlara? Bilmiyorum. Herkes bir şey diyor. Sarı siyah moliler var. Burada da bu şekilde bir üretim oluyor. Moliler karışsın. Benim için çok da önemli değil. Ama önceki yavrularım karışık değil arkadaşlar. Hele de özellikle siyah ay molilerim kesinlikle orijinal moliler arkadaşlar. Sadece kendi içinde durdu. Sarı moli, buradaki yavrularımız da aynı şekilde sade sarı moli erkek atmıştım ben. Ee, sarı moli dişi ve sarı moli erkeklerden olma balıklar. Şimdilik böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler, hayırlı hobiler dilerim.